Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin 12. bölümünden muhteşem bir kare sizler için. Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in oldukça güzel görüntüleri gelmeye devam ediyor. Birbirinden güzel muhteşem kareleriyle herkesi çok şaşırtıyorlar ve muhteşem görüntüleri gözlerimizi kamaştırmaya devam ediyor. Sen Çal Kapımı dizisinin 12. bölümü de muhteşem olacak ve birinci fragmandan gördüğünüz gibi çok güzel sahneler ve yer almakta. Eda ve Serkan'dan gelen romantik kareleri sizler için paylaşmaktayız. Ve Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in başrolleriyle yayınlanan dizimiz 12. bölümüyle de reytinglerde birinci yere iddialıdır. Evet arkadaşlar, artık videomun sonuna geldim. Sizler için muhteşem kareler sundum. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.